Merhaba arkadaşlar, bugün sokak vlog yapacağız. Çok rüzgar var şu an. Bakın. Rüzgarı belli oluyor mu bilemiyorum. Ne yapıyorsun?
Hiç geziyoruz.
Aa, kapıyı boyamışlar. Azat, Efe ve ben. Bugün vlog çekeceğiz. Ne vlog? Ev vlog çekiyoruz. Ne yapalım şimdi?
Gezelim, tozalım, mahalleyi tanıtalım Batuhan.
İyi tamam. Göstereyim her yeri.
Hadi gel şunları da göster.
İnşallah bir daha video çekerken telefon gitmez. Burada patika yolu var. Buralar biraz kötü. Patika. Oyun serisi Batuhan Kral.
Evet. Benim kanalda gidin. Video geliyor. Bu arada arkadaşlar Batuhan 10 abone oldu. Onu 20 abone yapmamız lazım. Çünkü 100 videosunu geçecek yani, değil mi?
Yani 89 oldu.
Kaç videom var? Bunu da atarsan
90 olacak.
yani bir iki güne atarsın 100 abone videosu.
Evet.
Hadi.
Daha video uzun olsun ya, bu kadar olmaz.
Yani geri gezelim.
Dur, yukarı çıkalım mı?
Çıkar.
Oradan aşağı ineriz. Daha gelmiyor zaten bak. Arkadaşlar şu an merdivenden çıkıyoruz. Burada neydi unuttum.
Tamam.
Ha, lam şeyi o.
Reklam yapmayalım.
Reklam yapmayalım.
Batuhan beni böyle al. Geç şuraya.
Arkadaşlar bakın. Şu an oyun serisi burada. Buralar kedi mamaları.
Bu bak şurası kafaların evi.
Bakın arkadaşlar. Manzara güzeldir inşallah. Şu an bekleyin.
Lan kedi var burada.
Bakın. Her yer güzel. Şu an oyun serisi. Aa, kediye bakın. Korkuyor gibi biraz. Gel yukarı çıkalım artık.
Ne haber? Hadi bay bay kedi.
Saksılar var. Güzel şeyler var. Ne diyelim?
Öyle geziyoruz arkadaşlar.
Ev vlogu. Ay, sokak vlogu çekiyor.
<laughs> Evet.
<laughs> Yakında ev vlogu.
Batuhan'ın oda vlogu istiyoruz. Ben de Batuhan'ın takipçisi olarak Batuhan'dan
Tamam. Yakında ev vlogu gelecek arkadaşlar. Ama yakında daha çok var. Şu an sokak vlogu.
tamam mı?
Koşalım ya. Ya da koşmayalım, boş ver. Yorulduk.
Batuhan senden oda videosu.
O da bilir. <laughs>
Benim odam yani var.
Bu arada bu mahalleyi sevdiyseniz gelip beni görebilirsiniz.
Kar var hala yerde.
Aa, kar var. Yuh ya, hala duruyor. Bana atlayacaksın değil mi?
Sana atacağım, kim yok?
Yuh!
<laughs> Videonun başlığı oyun serisinden kar yedim.
Kar yedim. Oha!
Arkadaşlar bakın.
Hala kar var.
Bu
Yok, yenilir mi? Neyse boşver. Karın tadı güzel diyorlar, güzel. Şemsiye ne Allah'a? Sokak vlogu güzel ama. O ne lan?
biz sokağa gezmiyoruz, mahalleye geziyoruz.
Mahalleyi vlog. Mahalle vlog çekiyoruz.
Sonra İstanbul vlogu çekeceğiz.
Oha!
O yüzden abone olun.
İstanbul vlogu daha çok var. 2 yıl sonra.
Bak 2 yıl sonra, 2 yıl sonra
2 yıl sonra değil.
Ben de yoruldum.
30 yıl sonra İstanbul vlogu gelecek. O ben büyüyene kadar devam edeceğim.
Biz bir yıldan fazla YouTube sayfayı ilerletemeyiz.
Biz ta nereleri gezdik.
Niye gelin?
Oyun serisi bir gelsene. Buralarda gezelim mi?
Oraya geç.
Oh.
Ay Batu.
Batı.
Arkadaşlar size şimdi gizli ormanları gezdireceğiz.
Ne gizli ormanı.
Sen ne diyorsun saçmalama? Saçmalama bu ne?
Burası çok dar sokak.
Öyle.
12 metre falan. Ne? Ha, tamam. İlk ben geçeceğim. Buralar yıkıldı.
Yıkılmadı, geçti.
Kestiler yani. Motorcu gidiyor. Ne haber?
Merhaba. Eyvah, sen nasılsın?
İyiyim. Nasıl da gidecek şimdi görün. Bas gaza. Basmadı ki gaza. Oo.
Atlayayım mı buradan?
Atla.
Atlarsam bacağım kırılır.
Atlarsan 10 like gelsin. 10 like gelsin.
Bacağım kırılacak. Evet. <laughs>
Atlarsan 10 like gelir. Bakalım gelecek mi?
Zaten abonesin. Allah abonesin.
O senin.
Batuhan sen bir şey söyleyeceğim. Like mı daha önemli, abone mi?
Like. Abone.
Like. Herkese. <laughs>
İkisi de önemli. Yalnız benim şarjım bitiyor, bu kadar yeter.
Uzun zamandır video çekmiyorum. Daha dün çektim. O da şarkı videosu.
Şarjı 29 oldu.
Ben çok güzel Minecraft videosu çektim.
Rüzgar çok var.
Benim kanalım zaten oyun serisi.
Merak ediyorum acaba.
İnsanlar beni böyle görmüyor ki kanalımda. Bak göstermiyor.
Acaba rüzgar serisi gelir mi?
Rüzgar.
Batuhan eve gitsin çünkü sen telefonu şarjı taksın değil mi?
Batuhan'ın ev serisi.
Evim burası. Oyun serisinin evi de göstereceğim.
Boş ver benim evi.
İyi. Oyun serisi. Ben ve Azat.
Ayaklarımı göstereyim. Masa başındayım. Ayaklarım gözükmüyor.
Göstermesem abone gelmez.
Bu taraftan gözüküyor.
Bayağı rüzgar var.
Şu kafaya bak lan.
Ne rüzgarı, ben yandım burada.
Ne? Ah. Arkadaşlar bu kadar video yeter. Kapatalım videoyu değil mi?
Bay bay.
Bay bay de.
Bay bay.
Bye bye. Like atmayı unutmayın.
Bay bay, like atmayı, yorum atmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı, butona basmayı unutmayın. Hadi güle güle. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.